İstediklerinin hepsi gelmiş mi?
Gelmiş, gelmiş.
Sen yokken eksik bir şey teslim alırım diye korktum. Neyse, hepsi tamamsa mesele yok. Ne oldu, siz niye geç kaldınız?
Bankaya uğradık Deniz Hanım'la.
Hı. Kasayı mı açtınız?
Evet, içindekini Behlül Bey'e teslim ettik.
Aa, hani Beşir Matmazel'e verilecek diyordu.
Karar değiştirdi bilmiyorum. Behlül Bey'e teslim et dedi. Beşir'in işleri işte. Durdu durdu böyle istedi.
Beşir ne istedi? Hemen yapalım.
Yo yo ben hallettim. Bankada kasası vardı. Ortak hesabımıza bağlı.
Aa.
Onu açmamı istedi.
Ne saklıyormuş ki banka kasasında?
Küçük bir zarf vardı. İçindekini bilmiyorum ama ben. Behlül Bey sana söyler.
Behlül ne alaka?
Beşir önce kasadakini Deniz Hanım'a ver demişti Süleyman'a. Sonra Behlül Bey alsın demiş.
Allah Allah. Neymiş çok merak ettim.
Nihal!
Ay Pelin geldi bile, buradayım. İşler bitmiyor bir türlü. Çok geç kaldım, çok.
İçeride arıyorum ben de.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olun.
Geç kaldık değil mi? Hemen çıkalım.
Evini gezmedim doğru dürüst.
Ya saç provasından sonra düğün hazırlıklarını kontrol için mekana gideceğim daha. Hemen çıkalım, sonra gezersin evi.
Şöyle bir üst katlara bakacağım, uzun sürmez.
İçerisi dandini ama hadi.
Behlül nerede?
Bir iki işi varmış. Sonra buluşup mekanı görmeye birlikte gideceğiz. Hadi çabuk.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Niye sana direnemiyorum? Sana bu kadar öfkeliyken, senden nefret ettiğimi düşünürken nasıl sana teslim olabiliyorum?
Bunun adı aşk. Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Ama seninle farklı. Bilmiyorum bunu sana söylemek ne kadar doğru ama seninle başka.
Sen bensin çünkü.
Kendimden korkuyorum. Yapabileceklerimden.
Sen Bihter'sin. Sen aşksın. Sen benimsin.
Sen benimlesin.
Adnan'a davadan vazgeçmesi için baskı yaparken de bundan korkuyordum ben. Biliyordum böyle bir saçmalığı ortaya dökeceklerini. Benim de bir ara kafam karışmadı değil. Konuşmuştuk. İnsan ister istemez etki altında kalıyor ama düşününce kendine kızıyor. Nasıl prim verdim bunlara diye. Adnan'a söylemediğim iyi oldu, evet. Şunun şurasında düğüne ne kaldı? Canım, nasıl heyecanla hazırlanıyor. Şimdi niye keyfi kaçsın değil mi?
Öyle.
Beşir nasıl?
Mm-mm. İyiye doğru bir gelişme yok maalesef.
Halacığım biz gidiyoruz.
Canım.
Merhaba.
Merhaba.
Özür dilerim Matmazel, geldiğinizi gördüm yukarıdan ama ustalara dert anlatmaktan inemedim yanınıza.
Çok telaşım var.
Hem de nasıl. Aslında mekan işini Behlül'e paslasam ne güzel olur. Kuaförde rahat rahat provamı yaparım. Dur bir deneyeyim şansımı.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun aşkım, bitti mi işlerin?
Eh işte, neden sordun?
Hiç öylesine. Neredesin sen şimdi?
Yoldayım, niye sordun?
Ya bir şey diyecektim ben sana. Bugün saç provamın olduğunu unutmuşum ben. E gitmesem çok ayıp olur şimdi ama geciktim de. Öbür tarafa yetişmem imkansız hale geldi.
Erteleyelim istersen.
Ya olmaz, onlara söz verdik. Hem zamanımız kısıtlı, bir gün bile çok değerli bizim için. Ben gelmesem sen tek başına halletsen olur mu?
Olur tabii canım, neden olmasın?
Sen oturma düzeniyle ilgili konuş, ne yapmışlar şimdiye kadar bir bak. Ben yarın diğer detaylarla ilgilenirim. Tamam mı canım?
Tamam.
Teşekkür ederim, kolay gelsin sana.
Sana da.
Bak bir buçuk saat sonra orada olacaksın, unutma ne olur. Tam saatinde orada ol.
Tamam, merak etme.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
Hadi kolay gelsin. İşim bitince ararım. İşte bu kadar.
Unutmuşmuş. Şimdiden böyle numaralar yapmaya başlayacaksan yandı Behlül.
Hadi biz kaçtık.
Güle güle canım.
Matmazel.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Acele etmeyin, yavaş yavaş gidin.
Merak etme.
Ne kadar mutlu.
Hep böyle devam etsin inşallah.